Son videosundayız. Bunu da çekip deyimlere geçeceğiz. Atasözlerinde büyük bir çoğunlukla geniş zaman kipi ve özellikle öğüt verme durumundakilerde de emir kipi kullanılır. Şunu yap, şunu yapma gibi. Bunların dışında kalan kiplerle kurulan az sayıdaki atasözlerinde de geniş zaman veya emir anlamı gizli olarak muhafaza edilir. Dil ekonomisi veya kelime seçimi yönüyle bakıldığında atasözlerine kısalık, düşünceyi mümkün olan en az kelime ile en olgun ölçüler içinde vermek adeta şaşmaz bir, şaşmaz, şaşmaz bir kuraldır. Bu nedenle atasözlerinde gereksiz kelimeye bile rastlanmaz. Aynı şekilde edat ve bağlaç türünden kelimelerin ancak çok gerekliyse atasözünün anlamını güçlendiriyorsa kullanıldıkları görülmekte. Atasözlerinde bu durumun dışında edat ve bağlaca pek rastlanmaz. Dahası bir takım atasözlerinde anlam çok daha keskin bir anlatım gücüne erişirken fillere bile ihtiyaç duyulmamıştır. Bununla birlikte cümlenin en önemli öğesi olan fil atılmış olduğu halde atasözünün anlamı tamdır. Aba vakti yaba, yaba vakti aba, el el ile değirmen yel ile. Karışık ipin buruşuk bezi gibi atasözleri buna örnek olarak verilebilir. Türk atasözlerinde kullanılan isim cinsi kelimelerin çoğunluğunu maddi kültüre ait hayvan, bitki ve eşya adları meydana getirir. Bu hayvan ve bitkilerin çoğu bozkır coğrafyasının canlılarıdır. Türk uygarlığının en azından tarih sahnesine çıktıktan sonraki uzun bir döneminin bir bozkır uygarlığı olduğu artık bilinen bir gerçektir. Atasözlerinde görülen yabancı asıllı kelimeler meydana gelen kültür değişmelerine bağlı olarak dilimize girip yerleşmiştir. Bunların en azından terim özelliği gösterenlerinin dilimize girişinin eğitimli kişiler tarafından gerçekleştirilmiş olması akla yatkın gelmekte. Ancak bu yabancı asıllı kelimeler zamanla halk diline girip günlük dilin kelimeleriyle kaynaştı. Bu nedenle söz konusu yabancı asıllı kelimeleri atıp yerlerine eş anlamlıları bile olsa başka kelime kullanılamaz. Bu hususta teşbihte hata olmaz yerine benzetmede yanlışlık olmaz denilemeyişi denilse de bunun deyimliliğini, atasözlülüğünü yitirişi yeterince açık bir örnektir. Yukarıda işaret edildiği gibi atasözlerinin diğer dil ve üslup özelliklerinin başında büyük bir kısmında görülen manzum olmaları ve çeşitli edebi sanatlardan da faydalanılarak kurulmalarıdır. Bu özelliklerden ölçü ve kafiye bilhassa iki cümleli atasözlerinde yaygındır. Atasözlerinin kafiye, ölçü başta olmak üzere çeşitli edebi sanatlardan faydalanılmasında daha önce de işaret edildiği gibi yaratılış ve icra edilerek yayılış bağlam, bağlamlarının tamamen sözlü kültür olması etkili olmuştur. Hatırda kolayca kalarak ezberlenebilme ve az sözle çok şey ifade edebilme gereklilikleri beraberinde ahengi sağlamaya yönelik söz konusu sözel teknolojik unsurları getirmiştir. Bu bağlamda Türk atasözlerinde yer alan söz sanatları ve ölçü, kafiye gibi unsurları içeren sözel dokusal nicelikler, nitelikler şu şekilde sıralanabilir.
Bir bakalım. Türkiye Türkçesinde yer alan atasözlerini göz önünde bulundurarak atasözlerinde en az üç heceliden başlayarak on üç veya daha fazla heceli olanlarına kadar pek çok çeşitli hece ölçüsünün kullanıldığı söylenebilir. Zincirleme sıralanan cümlelerden oluşan bazı atasözlerimiz ise Türk uygarlığının tamamen sözlü kültür ortamında oluştuğu dönemde yaratılmış olmalarını veya bu dönemde oluşan söz söyleme sanatlarının izlerinden olan ve en eski durak şekli kabul edilen dörtlü tempo ile söylendikleri görülmekte. Alma alı sat yağızı, besle kırı bin doğruya şeklindeki atasözü buna örnek olarak verilebilir. bir, iki, üç, dört, dörtlü tempo. Ee, Türk atasözlerinde ahengi sağlayan seci, aliterasyon, ölçü gibi unsurların yanı sıra akis, cinas, intak, kinaye, mecaz, mübalağa, tenasüp, teşbih, tevriye, tezat gibi edebi sanatların da kullanıldığı görülür. Türk atasözlerinde olgun fakat atıl olmayan faal bir anlayış etrafında hayata dair derin bir bilgeliğin ifadesi olan hakikatler ve öğütler dile getirilir. Bu hakikatler ve öğütler tabiatla barışık bir zihni yapı ile beraber vatan sevgisini ön plana çıkaran bir dünya görüşünü de ortaya koyar. Türk atasözlerine yansıyan ulusal değerlerin başında yiğitlik, mertlik, ağırbaşlılık, sabırlık, konukseverlik yer almaktadır. Atasözlerinde akrabalık, komşuluk, dostluk, aile gibi sosyal kurumlar ve anne, baba, kadın, erkek, çocuklar hakkındaki sosyal değerler ve görgü kuralları da ele alınır. Ayrıca sağlık, ölüm, bitki, tarım, hayvanlar, hayvancılık, ekonomi, tabiat, evren, iklim, takvim ve zihin terbiyesi atasözlerinin işlediği başlıca konular arasında yer alır. Atasözlerinde birliğin, beraberliğin önemiyle yararları ve yalnızlığın zararları vurgulanır. Nerede birlik, orada dirlik, bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi atasözleri bunlara örnektir. Aynı şekilde bağışlama, namus, edep, şeref, terbiye, bilgi, hakikat, diğergamlık, fedakarlık, hayata bağlılık, temkin, temkinli olma, aşk, sevgi, sebat, azim ve güzel ahlak Türk atasözlerinin daima tercih edip tavsiye ettiği veya kazanılmasını istediği istendik değerler olarak ön plana çıkar. Bu konuların işlendiği atasözlerine örnek olarak aman diyene kılıç çekilmez. Dağ ne kadar yüce olsa yol üstünden aşar. Gülü seven dikenine katlanır. Gönül kimi severse güzel odur. Kardeş kardeşi atmış, yar başında tutmuş. Çiftçinin karnını yarmışlar, kırk tane gelecek yıl çıkmış ve iğneyi kendine batır, çuvaldızı ele şeklinde örnek verilebilir. Türk atasözleri insan ve toplum ilişkilerinde sosyal işbirliği ve dayanışmayı, sosyal hiciv, mevkiye rağbet, yöneticilik, kanun fikri, mülkiyet, tasarruf, eğitim, iş ve zaman değerlendirilmesi, kabiliyetlerin değerlendirilmesi, kader, nasip, tanrı fikri, sebep sonuç ilişkisi, değerlerin değer değiştirmesi konuları yaygın olarak işlenir. Bu konulara dair birkaç atasözü örneği: balık baştan kokar, atlar tepişir, ara yerde eşekler ezilir, mühür kimdeyse Süleyman odur, çobansız Koyunu kurt kapar, şeriatın kestiği parmak acımaz, ummadık taş baş yarar, su uyur düşman uyumaz, akıl yaşta değil başta, yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden, güneş balçıkla sıvanmaz, başa gelen çekilir, garip kuşun yuvasını Allah yapar, ağırda oğlak da olsa ovada otu gibi otu biter gibi ilk akla gelenler arasındadır. Atalar insanları kötü işlerden korunmaya ve hayırsever olmaya, hatta kendisine kötülük yapanlara karşı bile kişiyi iyilik yapmaya çağırmış. Mesela başkasına kuyu kazan kendi düşer. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı, iyilik eden iyilik bulur gibi atasözleri iyilik kavramıyla ilgili atasözlerine örnek verilebilir. Türk atasözlerinde cimrilik, suçu yüklenmeyiş, tenkide tahammülsüzlük, eleştiriye ihtiyatsızlık, e, tedbir almama, öfke, boşboğazlık, gevezelik, bencillik, kibirlilik eleştirilip yerilen konuların başında gelir. Bu kavramlarla ilgili atasözlerine az tamah çok ziyan getirir. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bunu genelde şey diyebiliriz. Aza tamah değil, az tamah. Kabahat samur kürk olsa da kimse sırtına almaz. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Keskin sirke küpüne zarar. Besle kargayı oysun gibi, e, oysun gözünü gibi atasözleri örnek verilebilir. Atasözleri ve deyimlere kurnaz, hilekar insanlardan uzak durma tavsiye edilmiş. Nankörlük, gayretsizlik, gevşeklik, laubalilik veya gayri ciddilik, utanmazlık gibi olumsuz vasıflar da yerilip eleştirilir atasözlerinde. Yalancılık, cahillik, ikiyüzlülük, nadanlık, yağdanlık, ee, hainlik, kalleşlik kavramları ve dolayısıyla bunları işleyen kişiler de yine Türk atasözlerinde eleştirilip tenkit edilen ve kendilerinden uzak durulması istenilen kişi ve eylemler olarak ifade edilmekte. Atasözlerinde başkasının yüzünden zor günler yaşayanlara dair hususlar da dile getirilmiş ve bu durumlardan kaçınılması tavsiye edilmiş. Atasözlerinin büyük bir çoğunluğu kişiye sabır, temkin, gerçeğin yüzüne doğru bakmak, kalp ve vicdan rahatlığı gibi duyguları telkin eder mahiyette. Kısaca yazılı kanunların olmadığı dönemlerde kişilerin ve toplumun düşüncelerine ve yaşayışına yön veren kurallar başta olmak üzere Türk atasözlerinde sosyal kültürel hayatın hemen her <clears throat> safhasıyla ilgili olumlu ve olumsuz değerlerin sınıflandırılmasına dayanan bir genişlik ve zenginlikte konuların ele alınıp işlendiği görülmekte. Atasözleri hüner göstermek isteyen aşıklar tarafından destan nazım biçiminde yazıldı. Bu tür atasözü destanlarına Aşık Levni'nin şiiri örnek verilebilir. Tut atalar sözünü, kalbi selim ol. Gönülden gönüle yol var demişler. Gider yavuzluğun tabı halim ol. Sert sirke kabına zarar, küpüne sarar. Çün bildiğin alça ah, akmaktadır su. Kemalin cahile nasihati bu. İkrarını gözet olma abes. Gü birdir ikrar ile iman demişler. Başka? Şuradan bir tane okuyalım.
Aldanma cihanın sakın varına, aldanmaya gör ahuzarına, bugünkü işini koyma yarına, yar yıkıldığı gün tozar demişler. Bir de şuradan bir tane okuyalım. Bir mürşidi kamil bulmayanlara, pirler nasihatin olmayanlara, sözünün ispatı olmayanlara dipsiz bile kile bomboş ambar demişler şeklinde. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Deyim konusunda görüşmek dileğiyle.